kırk altı. Formu bozuluyor biraz. Bir tane daha son artık. Formun bozuldu. G-Shock kol saati hediyeli şınav yarışması yapacağız.
on dört yaşındayım. Rica etsem fiziğimi yorumlar mısın?
Dehşet bir on dört yaş diyebiliriz. Kol genetiğin harika.
on dört yaşındayım. İki yarışmayı aldım. Bu yarışmayı da alacağımı düşünüyorum.
Bakalım kim başlayacak ilk? Kim başlıyor? Ben bilmiyorum ki oynamayı. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, kırk üç. Bakalım kaç yapacak? kırk dört, kırk beş, kırk altı. Formu bozuluyor biraz. Bir tane daha son artık. Formun bozuldu. ellide kaldı. elli, elli, elli. Bakalım Deniz kaç yapacak? Hamza elli yaptı. Deniz üç, dört, beş, altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Evet. Sakin. Sakin. Ben bunu seksen yaparsın, seksen.
Şınavı kazandı. Şınavı kazandı. Şimdi şov yapıyor kendisi.
yüz yaparsın sen, yüz.
Şınavı kazandı. Saat kazananı Deniz oldu. Oo! Tak bakalım yakışacak mı? Yakıştı ha.
Yani.